Traffic Channel'ın bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir kliple başlayalım. Beyefendi çapraz giden minibüse denk geliyor ve ortaya bu güzel görüntüler çıkıyor.
Diyor. Bu beni bilmiyorum kameradan görünüyor ama bildiğin bak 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 yan gidiyor bak. Araba tam arkasının yan tarafı görünüyor. Yan yan gidiyor ya. Bak bak. Sağ manevra yaptı, araba öyle düzeldi. Atlas'a soracağım da. Camı açık yakalasam. Abi araba yan mı gidiyor, bana böyle geldi.
İki teker üstündeyseniz derdiniz bitmiyor. İlk olaya geçelim. Bu motorcu önünde kara duman atan bir araca denk geliyor. Duman o kadar çok ki verdiği sinyal bile görünmüyor.
Ben olsam utanırım arkadaşlar böyle bir arabam olmasından. Yani böyle pislik saçan, kapkara duman atan. Bak dumandan sinyal yanıyor, sinyal bile görünmüyor yani. Bu pislik arkasındakine böyle leş gibi havayı solutmak zorunda bıraktıran. Tamam mı? Bir insan olsam ben utanırım yani. Şu pisliğe bak. Sese bak. Böyle bir arabam olmasından utanırım ben. Ama yok, insanlar utanmıyor, bir de zevk alıyor. Para verip yaptırıyor bunları böyle ya.
Bu gördüğünüz zevk için yapılıyor ve insanlar buna para veriyor. Gerçekten anlamak güç.
Böyle bir arabam olmasından utanırım ben.
Belli bir kesim var, motorculara sürekli suç bulur. Aradan dereden, şerit olmayan yerden gidiyorlar diye. Buyurun, buna ne dersiniz?
Bunlara ehliyet veriyorlar işte ya. Allah Allah, enteresan ya. Adam
Buradaki sürücü ise iki şeride ortalamış gidiyor.
Yolu ortalamışsın kenardan ki kenardan. Orası senin, burası benim. Allah Allah ya.
Anlarsınız ya.
Daha sonra ise hızlıca motorcuya yetişiyor.
Sinyal vereceksin abla, sinyal vereceksin. Sinyal vermeden yolun ortasında gidiyorsun. Hayır, yolun ortasından gidiyordun. Bak kayıtta burada var. Kayıtta dönecekmiş. Yolun ortasından gidiyorsun. Dönecektim, dönecektim.
Döneceğiniz zaman iki şeridi de ortalamazsınız. Devamını bekleyin. Dönmedi. Belediyeye ait bu araç transit gidiyor.
Namus sinyal versen. Ya oğlum iyi misin lan? Usta. Sinyal vermeden bir sağa geçiyorum, bir sola geçiyorum. Beni solladın. Sağa geçtim, bu tarafa geçtim, geri bu tarafa geçtim. Sinyal ver, gözünü seveyim.
Motorcu sağdan gidebilirdi ancak yine de o araca makas atma hakkını vermez.
Onların Oy!
Merak etmeyin, aynaya zarar gelmiyor.
Oy!
Burada ise tek tekerdeyken vites boşa düşüyor. Motorcunun arkadaşı virajdayken bakışı kaçırması sonucu kaza yapıyor.
Aga daha ilk virajda. Ama kanka söyledik biz. Sıkıntılı dedik yani.
Kendisi gayet iyi durumda. Ufak bir kırık varmış ve tedavisi devam ediyor.
Bu arkadaş şehir içine göre fazlasıyla hızlı. Sonuç tahmin ettiğiniz gibi.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Baba nasıl görmedik biz onu? Dur dur. İndir indir.
Motorun avantajları vardır ama bunu kötü yönde kullanmayalım.
Sen ayrı trende.
Bu motorcu köprüden kaçak geçmeye çalışan yabancıları, yok yok ördekleri güvenli bir yere götürüyor. Bu duyarlı hareketi için kendisine teşekkür ederiz. Videoların değiştiğini fark etmişsinizdir. Bunun için gerekli açıklamayı zaten yapmıştım. İki hafta sonra nasıl devam edeceğim netleşir. Zaten üç yıldır eskisi gibi yapıyordum ve ısrarla direniyordum sesli videolara. Yabancı kanallarda da artık eskisi gibi yapan kalmadı. Kazasız belasız güvenli sürüşler dilerim. Görüşmek üzere.